Evet arkadaşlar, bugün 10 Mart 2024. Yaklaşık 23 Ocak'ta ameliyat olduğum için herhalde tahminen saymadım ama 1,5 ay gibi bir süre geçmiş oldu. Şimdi son durumu paylaşmak istiyorum. Fakat bu arada benim her şey güzel ve iyi giderken talihsiz bir kaza geçirdim. O kazadan da kaynaklı biraz iyileşme sürecim yaklaşık sanki böyle doktorumun bana verdiği takvimden bir 10 gün geri atmış gibi oldu. Çünkü bir sitemizde yapılan bir elektrik tamiratı sırasında üzerine konulan mazgal doğru kapatılmadığı için ben de bu ameliyatlı halimde o mazgalın içine düştüm. Ve aldığım darbeden dolayı da bazı ödemlerim oldu. O yüzden zaten 15 günlük olan fizik tedavimi doktorum bir 15 gün daha uzatacakmış. Şimdi mecburen uzatacağız dedi. Şimdi bu süreçte ne oldu? En sonki videomdan bugüne kendimi bayağı iyi hissediyorum. Ben ameliyata bağlı olarak konuşacağım. Sonraki kazadaki sıkıntılarım aslında gerçekte ameliyata bağlı değil şu anda. Ameliyatım güzel, başarılı geçti. Ondan sonraki süreçleri anlatmıştım. Fizik tedavisine başladık. Fizik tedavisine başladığımız süreçte ilk birkaç gün biraz sıkıntı yaşamakla beraber ve daha sonraki egzersizlerimde biraz terapistimin eklemleri açmak için yüklenmesine rağmen, yani duyduğum acıya rağmen gidişat çok iyi. Fakat şöyle bir durum var. Şimdi ameliyattan sonra tabii ben biraz aceleci olduğum için ve aceleci davrandığım için işte fizik tedavinin daha ikinci, üçüncü gününde ben tek koltuğa düştüm, koltuk değneğine. Çarşıda işlerim vardı, yürüdüm falan. Aşağı yukarı 7000 adım falan yürüdüm. Doktor dedi ki yani 7000 adım ne yani, normal sağlıklı insan bu kadar yürümüyor ama işte ben daha önce de söylediğim gibi yürümeyi sevdiğim için. Şimdi şöyle bir durum söylediler. Evet, koltuk değneğini bırakacaksın ama böyle durumlar için muhakkak koldan olan koltuk değneği veya baston tarzı bir şey kullanman lazım bir süre daha. Yoksa evin içerisinde koltuk değneğini bıraktım. Yani veya bahçeye çıkıyorum, bir problem yaşamıyorum. Veya işte aksayarak sitemizin bir ucuna gidiyorum. Fakat böyle bir çarşıya inmeler, işte alışverişe gitmelerde veya bir yürüyüşte mutlaka bir destek kullanman gerekiyor dedi. Onun dışında artık çok fazla bir şey söyleyecek bir şey yok bu hastalık için. Şimdi benim bu sürecimin tamamen hani doktorumun ve diğer yaptığım araştırmalarda normal yaşantıya dönme bir kere 3 ay. Ben şimdi Şubat, Mart, Nisan'da sanırım raporum biraz daha uzayacak çünkü bu geçirdiğim kazadan dolayı biraz bir sıkıntı yaşıyorum. Herhalde Nisan sonunda ben artık hani böyle ameliyat olmamış gibi dolaşırım diye ümit ediyorum.
Tabii videolarımda bahsettiğim gibi ayağımın, yani kalçamda gerilemeyen ve labrumun yırtık olduğu bir bölge daha var. Onunla ilgili tekrar görüntülemeler yapılacak, bir süre takip edilecek. Ameliyata ihtiyaç olursa tekrar bir ameliyat yaşama durumum var. Ama bunu mümkün olduğu kadar seneye aktaracağım dedi. Şimdi tabii ben hepimizin de başına geliyordur. Şimdi sağlıklı ayağımıza tabii daha çok yüklendiğimiz için biraz eklem ağrım var sağlıklı ayağımda. Onlara da bu sağ kalçamdaki ameliyatın izleri ve bu yaz takibi alacağız. Ona göre bir yol haritası çizeceğiz. Ama şu anda ameliyatımdan kaynaklı kendimi iyi hissediyorum. Şu anki ağrılarım düşmemden kaynaklı olduğu için bir de arkadaşlarım muhakkak dikkatli olmalarını, düşmemeye çalışmalarını rica edeceğim. Çünkü her şey çok güzel gidiyordu. Hani ben biraz da şey diyorum, nazar değdi herhalde. Çünkü o gün bıraktık koltuk değneğini. Hadi hava güzel çıkalım dedim. Daha ikinci adımda yerdeydim zaten çukura düştüğüm için. Yani biraz öngöremediğim bir şey oldu. Mümkün olduğu kadar bence bu yoldaki mazgallara ve taşlara dikkat etmekte fayda var. Onun dışında hani ben ameliyatımdan kaynaklı ameliyat öncesi ağrılarımı düşündüğümde şu an çok başarılı görüyorum ve tabii ki yoruluyorum. Yani normal ameliyat öncesi gibi yürüyüş yaptığımda hani ağrılarım olmadığı sağlıklı dönemdeki gibi değil tabii ki ama yavaş yavaş düzeliyor arkadaşlar. Şimdi ben internette takip ediyorum. PRP mesela, bakın şimdi pincher lezyonu varsa, bir kemik törpülenmesi gerekiyorsa, labrum yırtılmışsa ve eklem içerisinde bir sıkıntı varsa hiç vakit kaybetmeyin. Yok içine enjeksiyon, eğer illaki enjeksiyonu kafanıza yattıysa ben şimdi mesela ameliyattan sonra enjeksiyon düşünebilirim. Çünkü orada bir tamirat yapılmış, onu daha iyi, ama ameliyat öncesinde bu PRP'ymiş, enjeksiyonmuş, oymuş, buymuş, bitkiselmiş, bunlara hiç girmeyin. Çünkü bunun tamamen tedavisi ameliyat arkadaşlar. Geri kalan her yerde paranızı kaptırırsınız. Yani paranızı kaptırmanın yanı sıra hastalık daha da ilerler. Bu kireçlenmeler daha da ilerler. Şimdi ben ameliyatımı oldum. Doktorumla konuşurum. Şimdi benim orada kemik törpülenmesine gerek yok. Labrumum yırtığı dikilmiş. Şimdi eklem sağlığı korumam için ne yapmam gerekiyor? Onu mu yemem gerekiyor? PRP mi yaptırmam gerekiyor? O artık ameliyattan sonraki süreç olarak düşünüyorum ben. O yüzden ameliyat olacak arkadaşlar, evet biraz zorlu bir süreç. Eğer ki çocuğunuz varsa, küçükse mutlaka size destek olacak, sizinle beraber olacak kişilerle bu işe kalkışmanızı tavsiye ederim.
Şimdi biz bir karı bir kocayız. Ben ne yapıyorum? Bütün gün yatıyorum. Eşime destek oluyor bana eşim de. Ama bir çocuğum olsaydı bu süreç benim için çok daha, çocuk derken hani bakıma muhtaç bir çocuk. Yoksa yetişkin bir çocuğum olsa bana yardımcı olur diye düşünüyorum. Ama küçük çocuğu olanların bu süreçte mutlaka bir yardımcı, aileden bir destek, gerekirse ücretli bir bakıcı tutmalarında fayda var. Bir süre için en azından. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar.